Günümüzde tip 2 diyabet, sadece Türkiye'de değil tüm dünyada hızla artan bir sağlık sorunu haline gelmiştir. Özellikle beslenme alışkanlıkları, kan şekerinin dengelenmesinde büyük rol oynar. Birçok insan sabahları ne yiyeceğini bilemez, gün içinde atıştırmalıklara yönelir ya da akşam yemeklerinde ağır seçenekler tercih eder. Ancak diyabet hastaları için doğru beslenme, hem kan şekerini kontrol altında tutmak hem de enerji seviyesini dengede tutmak açısından hayati önem taşır. Yanlış yiyecekler kan şekerini hızla yükseltip ardından aniden düşünerek yorgunluk, baş dönmesi ve halsizlik yaratabilir. Bunun yanında uzun vadede kalp ve damar sağlığı da olumsuz etkilenir. İşte bu nedenle günlük menünüzde hangi yiyecekleri tercih edeceğinizi bilmek, diyabet yolculuğunda atılacak en önemli adımlardan biridir. Bugünkü videomuzda sizlerle tip 2 diyabet hastaları için örnek olabilecek bir günlük menüyü paylaşacağız. Bu menü, sadece kan şekerini dengede tutmakla kalmıyor, aynı zamanda damak tadınıza da hitap edecek. Yani yemeklerinizi tatsız tuzsuz bir zorunluluk gibi görmek yerine, sağlığınızı koruyan lezzetli bir yolculuk olarak değerlendireceksiniz. Sıralamayı sondan başa doğru ilerleteceğiz. Her öğünü ayrı ayrı ele alarak neden bu kadar değerli olduklarını açıklayacağız. Böylece hem sabah kahvaltısından akşam yemeğine kadar tam bir günlük örnek plan görmüş olacaksınız, hem de bu besinlerin sağlığınıza nasıl katkı sağladığını daha iyi anlayacaksınız. Eğer siz de sağlığınızı önemseyen, diyabeti kontrol altına almak ve daha enerjik bir gün geçirmek isteyenlerdenseniz, bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü burada paylaşacağımız bilgiler, günlük yaşantınızda uygulayabileceğiniz pratik ipuçları içeriyor. Küçük değişikliklerle büyük farklar yaratabilirsiniz. Ve unutmayın, bu yolculukta yalnız değilsiniz. Daha fazla sağlıklı yaşam önerisi almak, faydalı bilgileri kaçırmamak ve her zaman doğru adımlar atabilmek için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu sayede hem siz sağlıklı kalacaksınız, hem de daha geniş bir toplulukla birlikte birbirimize destek olabileceğiz. Şimdi gelin, sıralamamızın ilk adımı olan 4. sıradaki öğüne geçelim. 4. sırada, kahvaltı yulaf ezmesi. Güne nasıl başladığınız, günün geri kalanında kan şekerinizin nasıl seyredeceğini doğrudan etkiler. Diyabet hastaları için kahvaltı, en kritik öğünlerden biridir. İşte bu noktada yulaf ezmesi öne çıkar. Yulaf, içerdiği çözünür lifler sayesinde sindirimi yavaşlatır ve kan şekerinin ani yükselmesini engeller.
Özellikle beta-glukan adı verilen lif türü, bağırsaklarda jel benzeri bir yapı oluşturarak glikozun kana karışma hızını yavaşlatır. Bu da kahvaltıdan sonra uzun süre tok kalmanızı ve günün ilerleyen saatlerinde ani açlık krizleri yaşamamanızı sağlar. Ayrıca yulaf, sadece lif açısından değil, aynı zamanda magnezyum ve B vitaminleri açısından da zengin bir kaynaktır. Magnezyum, insülinin daha etkili çalışmasına yardımcı olurken, B vitaminleri enerji metabolizmasını destekler. Böylece hem kan şekeri kontrolünüz güçlenir, hem de sabahları ihtiyaç duyduğunuz enerjiyi sağlarsınız. Yulaf ezmesini hazırlarken içerisine tarçın eklemek de harika bir fikirdir. Çünkü tarçın hem lezzet katar hem de kan şekerini dengeleyici etkisiyle bilinir. Üzerine birkaç dilim taze elma ya da birkaç adet ceviz ekleyerek lif ve sağlıklı yağ desteği sağlayabilirsiniz. Bu kombinasyon hem doyurucu hem de sağlığınız için oldukça faydalıdır. Türkiye'de birçok insan kahvaltıda beyaz ekmek, simit veya börek gibi karbonhidrat ağırlıklı seçeneklere yönelir. Ancak bu tür yiyecekler, diyabetli bireylerde kan şekerinin hızla yükselmesine neden olabilir. Oysa bir kase yulaf ezmesi, gününüze yumuşak bir başlangıç yapmanızı sağlar ve kan şekerinizi dengede tutarak gün boyu daha sakin bir seyir izlemesine katkıda bulunur. Kahvaltınızı yulafla başlatmak, aslında günün geri kalanında daha bilinçli beslenme kararları almanıza da yardımcı olur. Çünkü sabah doğru seçim yapmak, gün boyunca motivasyonunuzu korumanıza zemin hazırlar. Bu nedenle 4. sırada yer alan kahvaltı seçeneğimiz, sadece sağlıklı bir öğün değil, aynı zamanda tüm gününüze yön veren güçlü bir başlangıçtır. Yulaf ezmesini düzenli olarak tüketmek, tip 2 diyabetle mücadelenizde atacağınız en etkili adımlardan biridir. 3. sırada, ara öğün ceviz. Diyabet yönetiminde öğünler kadar öğün araları da kritik bir rol oynar. Çünkü tip 2 diyabet hastalarının en büyük zorluklarından biri, öğünler arasında yaşanan ani açlık krizleridir. Öğle yemeği ile kahvaltı arasındaki ya da akşam yemeğine kadar geçen sürede kan şekeri dalgalanmaları görülebilir. Bu dalgalanmalar hem açlık hissini artırır hem de vücudu fazladan insülin üretmeye zorlar. İşte bu noktada devreye sağlıklı bir ara öğün seçeneği olarak ceviz girer. Ceviz, içerdiği sağlıklı yağ asitleri, protein ve lif sayesinde kan şekerini dengede tutarak uzun süre tok kalmanızı sağlar. Bu özelliğiyle, öğünler arasında açlık hissini kontrol altına almanın en etkili yollarından biridir. Ceviz, özellikle omega 3 yağ asitleri açısından zengin olmasıyla bilinir. Omega 3, kalp ve damar sağlığını destekler, iltihaplanmayı azaltır ve insülin direncinin düşürülmesine yardımcı olur. Diyabet hastaları için sadece kan şekerini dengelemek değil, aynı zamanda kalp sağlığını korumak da son derece önemlidir.
Çünkü diyabetle birlikte kalp damar hastalıkları riski de artar. İşte bu nedenle ceviz tüketmek, aynı anda iki faydayı bir arada sunar: kan şekeri dalgalanmalarının önlenmesi ve kalp sağlığının desteklenmesi. Ayrıca cevizde bulunan polifenoller ve antioksidanlar, vücudu serbest radikallerin zararlı etkilerinden korur. Bu da hücrelerin yaşlanma sürecini yavaşlatır ve genel bağışıklığı güçlendirir. Birçok kişi ara öğünlerde bisküvi, cips ya da şekerli atıştırmalıklara yönelir. Bu tür seçenekler kan şekerini hızla yükseltip ardından ani düşüşlere sebep olur. Bu da hem kontrolü zorlaştırır hem de açlık hissini daha da artırır. Oysa sadece birkaç adet ceviz yemek, hem sağlıklı hem de pratik bir alternatiftir. Üstelik yanında bir fincan şekersiz bitki çayı ya da su ile tüketildiğinde, sindirimi kolaylaşır ve daha uzun süre tokluk hissi sağlar. Böylece günün geri kalanında porsiyon kontrolünü daha rahat yapabilirsiniz. Cevizin bir diğer önemli özelliği, içerdiği protein miktarıdır. Protein, kas kütlesini korumada ve metabolizmanın aktif çalışmasında önemli rol oynar. Özellikle tip 2 diyabet hastaları için kas kütlesini kaybetmeden kilo kontrolü yapmak çok önemlidir. Çünkü kaslar, glikozu enerji olarak kullanmada büyük görev üstlenir. Düzenli ceviz tüketmek, kasların güçlenmesine katkıda bulunarak hem kan şekeri kontrolünü hem de genel metabolizmayı destekler. Ayrıca cevizdeki lifler, bağırsak sağlığını düzenler, sindirimi kolaylaştırır ve uzun vadede insülin duyarlılığının artmasına yardımcı olur. Türkiye'de ceviz, kültürel olarak sofralarda sıkça yer bulan bir besindir. Çoğu zaman tatlılarda veya salatalarda kullanılır, bazen de doğrudan kuru yemiş olarak tüketilir. Diyabetli bireyler için ise en sağlıklı tüketim şekli, çiğ ya da hafif kavrulmuş halidir. Şekerli veya tuzlu kaplamalardan kaçınmak gerekir, çünkü bu tür işlenmiş ürünler cevizden beklenen faydayı azaltır. Günde 3 ya da 4 adet ceviz yemek, sağlıklı bir ara öğün için yeterlidir. Bu miktar hem enerji verir hem de vücudu gereksiz kalori yükünden korur. Ara öğünlerde ceviz tercih etmek, diyabet yolculuğunuzda basit ama çok etkili bir adımdır. Küçük bir avuç ceviz, açlık krizlerini bastırır, kan şekerinizi dengeler, kalbinizi korur ve zihinsel enerjinizi artırır. Böylece günün geri kalanında daha dengeli, kontrollü ve enerjik hissedersiniz. Üçüncü sırada yer alan bu sağlıklı ara öğün seçeneği, aslında diyabet hastaları için güvenilir bir dosttur. Düzenli olarak tüketildiğinde uzun vadeli faydaları oldukça büyüktür. İkinci sırada, öğle yemeği mercimek çorbası. Tip 2 diyabet yönetiminde öğle yemeği, günün en dengeli ve besleyici öğünlerinden biri olmalıdır.
Çünkü sabah yapılan doğru bir kahvaltıdan sonra vücudun enerjisini sürdürecek, akşam yemeğine kadar tok kalmayı sağlayacak ve kan şekerini dalgalandırmadan besleyecek bir öğüne ihtiyaç vardır. İşte bu noktada Türk mutfağının en köklü ve sevilen yemeklerinden biri olan mercimek çorbası ön plana çıkar. Mercimek çorbası hem doyurucu hem de hafif yapısıyla diyabet hastaları için öğle yemeğinde ideal bir seçimdir. Mercimek, bitkisel protein kaynağı olarak vücudu güçlendirir, lif açısından zengindir ve düşük glisemik indeksi sayesinde kan şekerinin dengeli kalmasına yardımcı olur. Yani bir tabak mercimek çorbası yemek, günün geri kalanında hem enerji verir hem de kan şekeri dalgalanmalarını minimuma indirir. Mercimeğin en önemli özelliklerinden biri, içerdiği çözünür liflerdir. Bu lifler bağırsaklarda suyla birleşerek hacim kazanır, sindirimi yavaşlatır ve glikozun kana karışma hızını düşürür. Böylece yemek sonrası kan şekeri yükselişi daha kontrollü gerçekleşir. Özellikle tip 2 diyabetli bireyler için bu özellik, hem tokluk süresini uzatır hem de insülinin daha etkin çalışmasını sağlar. Aynı zamanda mercimek, bitkisel protein açısından oldukça zengindir. Protein, kas kütlesini korur, metabolizmayı destekler ve kilo kontrolüne yardımcı olur. Diyabetle mücadelede kas sağlığı çok önemlidir, çünkü kaslar glikozu enerjiye dönüştürmede büyük rol oynar. Mercimek çorbası, bu anlamda hem sağlıklı hem de pratik bir öğle yemeği seçeneği sunar. Türkiye'de mercimek çorbası sofraların vazgeçilmezidir. Özellikle kırmızı mercimekten yapılan çorba, hem kolay pişirilmesi hem de lezzetiyle hemen her evde sık sık hazırlanır. Diyabet hastaları için çorbanın hazırlanışında dikkat edilmesi gereken birkaç küçük nokta vardır. Örneğin fazla yağ kullanılmamalıdır. Zeytinyağı veya az miktarda sıvı yağ ile pişirmek yeterlidir. Ayrıca beyaz unla yapılan terbiyelerden ya da aşırı tuzdan kaçınılmalıdır. Bunun yerine sarımsak, kimyon veya limon suyu gibi doğal tatlandırıcılar kullanılabilir. Bu tür eklemeler hem çorbanın lezzetini artırır hem de sindirimi kolaylaştırır. Mercimek çorbası aynı zamanda vitamin ve mineral açısından da oldukça zengindir. İçeriğindeki demir, folik asit ve magnezyum vücudu destekler, yorgunluğu azaltır ve bağışıklık sistemini güçlendirir. Magnezyum özellikle insülin duyarlılığını artırarak kan şekeri kontrolünde etkili olur. Diyabetli bireylerde sıklıkla görülen yorgunluk ve enerji düşüklüğünü azaltmak için mercimek çorbası son derece uygun bir tercihtir. Ayrıca düşük yağ oranı sayesinde kalp sağlığını da korur. Öğle yemeğinde mercimek çorbası tercih etmek, sadece pratik bir çözüm değil, aynı zamanda geleneksel mutfağımızdan gelen sağlıklı bir alışkanlıktır.
Yanında bir dilim tam buğday ekmeği veya bol limon sıkılmış bir salata ile birlikte tüketildiğinde, öğün hem dengeli hem de doyurucu hale gelir. Böylece kan şekeriniz gün boyunca daha istikrarlı seyreder, açlık krizlerinden uzak durursunuz. İkinci sırada yer alan mercimek çorbası, tip 2 diyabet hastaları için sadece sağlıklı bir öğün değil, aynı zamanda kültürümüzün köklü bir parçasıdır. Düzenli olarak tüketildiğinde, hem kan şekeri kontrolüne katkıda bulunur hem de kalp ve damar sağlığını destekler. Mercimeğin bu güçlü besin değerleri sayesinde, öğle yemeği artık sadece bir ara öğün değil, aynı zamanda sağlığınıza yatırım yaptığınız güçlü bir adım olacaktır. Birinci sırada, akşam yemeği ızgara somon ve sebzeler. Diyabet yönetiminde akşam yemeği, günün en dikkatli seçilmesi gereken öğünlerinden biridir. Çünkü gün boyunca yapılan doğru ya da yanlış seçimler, akşam yemeğinde daha net hissedilir. Özellikle ağır, yağlı ve karbonhidratı yüksek akşam yemekleri kan şekerinde büyük dalgalanmalara sebep olabilir. Ayrıca bu tür öğünler sindirimi zorlaştırır, uyku kalitesini bozar ve ertesi günün kan şekeri seviyelerini olumsuz etkiler. İşte bu nedenle, hafif ama besleyici bir akşam yemeği seçmek diyabetli bireyler için çok önemlidir. Bu noktada ise en ideal seçeneklerden biri ızgara somon ve yanında mevsim sebzeleridir. Hem doyurucu hem de sağlıklı olan bu öğün, gününüzü dengeli bir şekilde sonlandırmanıza yardımcı olur. Somon, omega 3 yağ asitleri bakımından son derece zengin bir balıktır. Omega 3, iltihaplanmayı azaltır, insülin direncini düşürmeye yardımcı olur ve kalp sağlığını destekler. Diyabet hastalarında sık görülen kalp damar problemlerine karşı güçlü bir koruma sağlar. Bunun yanı sıra somon, yüksek kaliteli protein içerir. Protein, kas kütlesini korur ve gece boyunca vücudun onarım sürecine katkıda bulunur. Kaslar glikozu enerjiye dönüştürmede önemli rol oynadığı için, yeterli protein almak diyabet kontrolünde çok değerlidir. Ayrıca somonun düşük glisemik yükü sayesinde kan şekerinde ani yükselişlere yol açmaz. Sebzeler ise bu akşam yemeğinin vazgeçilmez tamamlayıcısıdır. Özellikle brokoli, kabak, havuç ya da ıspanak gibi lif açısından zengin sebzeler, sindirimi yavaşlatır ve somonla birlikte dengeli bir öğün oluşturur. Lifler, glikozun kana karışma hızını düşünerek kan şekerini dengede tutar. Ayrıca sebzelerde bulunan vitamin ve mineraller, bağışıklık sistemini destekler, enerji metabolizmasını düzenler ve uzun vadede diyabet komplikasyonlarının önlenmesine yardımcı olur. Bir tabak renkli sebze, aynı zamanda sofranızı daha iştah açıcı ve zengin hale getirir. Izgara somon ve sebze kombinasyonu sadece sağlıklı değil, aynı zamanda pratik bir seçenektir.
Somonu fırında veya ızgarada pişirmek, ekstra yağ kullanmadan lezzetli bir yemek hazırlamanızı sağlar. Yanına zeytinyağı ile tatlandırılmış mevsim salatası ekleyerek öğününüzü daha da dengeli hale getirebilirsiniz. Somonun üzerine hafif baharatlar, limon suyu ya da sarımsak eklemek hem lezzeti artırır hem de sindirimi kolaylaştırır. Türkiye'de özellikle Ege ve Karadeniz mutfağında balık sofraların vazgeçilmezidir. Bu yüzden kültürümüzle uyumlu bir seçimdir. Akşam yemeğinde ızgara somon ve sebzeleri tercih etmek, tip 2 diyabetle mücadelenizde güçlü bir adımdır. Bu öğün, günün yorgunluğunu hafifletir, gece boyunca sindirimi zorlamaz ve sabahları daha dengeli bir kan şekeriyle uyanmanıza yardımcı olur. Ayrıca kalp ve damar sağlığınızı desteklerken, vücudunuzun ihtiyacı olan proteini ve sağlıklı yağları sağlar. Böylece sadece günü sağlıklı kapatmakla kalmaz, aynı zamanda uzun vadeli sağlığınıza da yatırım yapmış olursunuz. Birinci sırada yer alan bu akşam yemeği seçeneği, aslında diyabet hastaları için en dengeli ve güvenilir seçimlerden biridir. Düzenli olarak uygulandığında hem kan şekeri kontrolünü kolaylaştırır hem de sofralarınıza lezzet ve çeşitlilik katar. Izgara somon ve sebzelerle gününüzü sonlandırmak, diyabet yönetiminde hem keyifli hem de doğru bir yol olacaktır.